Seher, iyi misin?
İyiyim öğretmenim.
Ha, hazır nöbetçi eczane görmüşken. Kerem.
Emredin komutanım.
Şu benim ilaçlardan alsana. İlacımı kaybetmişim gene. Dur oğlum eczane önünde. Alabilirsin, 2 tane al.
Emredersiniz komutanım.
Ben de şu merhemi...
Tamam, ben hallederim.
Reçete?
Tamam, o sizde kalsın. Komutanım, siz devam edin, ben gelirim.
Devam et oğlum.
Yok mu gelen giden?
Yok başkanım.
Bu gece bu delikten çıkmamız gerekiyor. Bunu bilmiyor mu Ziran? Arkamdan mı bıçaklıyorsunuz beni? Yakalanayım diye mi yapıyorsunuz ha?
Başkanım ben emredilenleri uyguluyorum sadece. Yani Zinar çocuklarla öğretmeni al götür dedi, ben de getirdim. Zinar da hemen arkamızdaydı zaten.
Hani nerede?
Bir aksilik olsa gerek. Aramak lazım.
Allah belanızı versin. Size güvenip sıkışıp kaldım burada.
Geç kalıyoruz başkanım. Gün doğmadan sınırı geçmemiz gerek.
Hazırlıklar yapın.
Ah, kızım, şirinim. Oh nazlı kızım benim oğlum. Allah'ım şükürler olsun. Komutanım, komutanım. Allah sizden razı olsun.
Dur.
Allah ne muradınız varsa versin.
Tamam tamam. Amin amin hepimize.
Komutanım çocuklar.
Jandarma özel harekat izlerini sürüyor. Üzgünüm.
Çocukları ben geriye getirmek isterdim Şahin Efendi.
İyiydiler Şahin amca. Yasemin hepsine kol kanat geriyordu. Seher de iyiydi.
İnşallah en kısa zamanda müjdeli haberi vereceklerdir bize. Merak etmeyin.
Başkanım.
Ne var?
Öğretmen seni görmek ister.
Onlarla uğraşamam şimdi bir de.
Lütfen. Lütfen. Çocuklarımdan biri şeker hastası. İlacını almazsa hayati tehlikesi var.
Bana ne?
Küçücük çocuk. Hiç mi acımanız yok?
Bak öğretmen, sadece o çocuk değil. Hepimizin hayatı tehlikede. Burada olmanız benim fikrim değildi. Ayak bağı olmayın bana. Ara şunu. Alo, Zinar. Alo, Zinar. Alo.
Ne oldu başkanım?
Ne mi oldu? Beni kolculara yem ettiniz. Hemen gidiyoruz buradan.
Çocuklar?
Ha, çocuklar. Çocuklar zaman kazandıracak bize.
Haydi!